Ki hepsiyle bir daha çok zaman geçirelim ve daha fazla zaman ayıralım ki tanıyalım kendilerini, neler yapıyorlar, neler ediyorlar, neler yapacaklar diye. Zaten biraz sonra toplantıdan sonra hepinizi kendi yukarıda odamda birer bir alacağım, hepinizle sohbet edeceğim. Sizlere neler yapmanız gerektiğini anlatmadan önce burada da hepinize karşı bir, bir takım bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Yerli ve Milli Parti'nin genel başkanı olarak ve sizlerin de bir lideri olarak sizlerden istediğim şey ne? Bu sorunun cevabı çok basit ilk başlangıçta. Kendi bulunduğunuz illerde lütfen Yerli ve Milli Partimizi o kadar net ve o kadar iyi anlatın ki insanlar sıkılmış olduğu, bıkmış olduğu ve nefret ettiği siyasete tekrar dönebilsinler. Bakın burası çok önemli. Çünkü insanlar siyaset kelimesini duyduğu zaman, X Y Z Parti ismini duyduğu zaman nefret söylemleriyle aman aman benden uzak durun diyebilecek noktaya gelmiş. Siz illerinizde bu hatayı düzeltmeniz gerekiyor. Ne yapacaksınız? İnsanlara Yerli ve Milli Parti'nin ne kadar kucaklayışı, kucaklayıcı bir parti olduğunu, sevecen bir parti olduğunu, gençlerimize ve çocuklarımıza, evlatlarımıza nasıl bir Türkiye'ye vaat ettiğini çok iyi anlatmanız gerekiyor. Onun için de sizlerin bilgilendirilmesi gerekiyor. O yüzden tüzüğümüzü, parti programımızı ve gerçekten sosyal medyalarımızda her gün yayınladığımız politikalarımızı çok iyi takip etmeniz lazım. Biraz önce Sayın Aksöz sizlere birkaç tane kitap gösterdi. Yaklaşık onun üzerinde kitapçıkta bizim genel başkan yardımcılarımız, uzman insanlar tarafından da hazırlanıyor. Ve bunların hepsinden siz alacaksınız, okuyup bizim parti politikalarımızı öğrendikten sonra da illerinizde bunları ilçelerinize anlatarak halkımızı biraz daha e, refah içerisinde yaşamasını nasıl olduğunu gösterecek kişiler sizlersiniz. Sizlerden ben bunları bekliyorum. Biz hedefe ulaşmamız lazım. Hedefe ulaşmamız için de seçime girme yeterliliğini kesinlikle almamız lazım. Bunun tek bir yolu var. Başka hiçbir yolu yoktur. Sizler illerinizde ve ilçelerinizde kongrelerinizi bitirmeniz lazım ki bu sıcak yuva büyük kurultayını yapsın ve seçime girmeye hak kazansın.